It's going down.
Merhaba arkadaşlar, Haydar Oyunları bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Haydar. Minecraft HardCore Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Ne demiştim? Kömür bulalım demiştim oraya inmeden önce. Ya da direkt bodoslama inelim. Şimdi. Evet hadi. Oh. Şimdi. Şuralarda kömür yok. O zaman biz yavaştan inelim. Şöyle bir creeper daha var, ondan zarar gelmez. Onu bir atarız ölür. Şöyle düzgünce inelim. Şu tarafa gidelim. Evet, kömür bulduk. Çok güzel. İnşallah altımız hoş değildir. Oley. Direkt şundan bir tane meşale yapalım. Zaten gerisini getiririz sonra. Şu meşaleyi de şöyle koyalım. Evet. Evet arkadaşlar, intromuzu beğendiyseniz intromuzu izlemeyi unutmayın lütfen. Gerçekten. Oğlum acıkıyorum da lan. Vallahi son bir hakkımız kalır. Lan. Oğlum. Ölme.
Arkadaşlar öldük. Ne oldu lan, gidiyor mu? Tamam hadi güle güle. Artık son hakkımız Hardcore Survival'da. Heh. Zorlayıcı yapmadık herhalde.
Ah ah hayda. Yiyince aklına gelsin bunlar, tamam mı? Midem bulanıyor. Ama
Neyse olmadı.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. Bu seriyi de burada bitirelim. Ya da bitirmeyelim. Bugün bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. İyi günler, abone olmayı unutmayın.